Brawl Stars videosuna hoş geldiniz. Bugün sizlerle klasik Dynamike alacağız arkadaşlar. Hemen alalım. Dynamike'ımın kostümü yoktu arkadaşlar. Burada da rozet paketi varmış. Rozetim varmış, onu da alayım. Vay. 250 lira çok pahalı ya. Şurada ücretsizi de alalım arkadaşlar. Hemen kostümümüzü deneyelim. Dynamike. Siz kostümü beğendiniz mi arkadaşlar? Yorumlara yazın. Tek hesaplaşma oynayalım hemen. Hayır. Hayır ya. Yeniden oynayacağım arkadaşlar. Çok kötü yerde doğdum ya. Burası yine iyi. Atışları aynı. Bir değişiklik yok. Atışlarında hiçbir değişiklik yok arkadaşlar. Şurada Mortis var. Mortis Dynamike'ın düşmanı bildiğiniz gibi. Oo. Grow'du değil mi arkadaşlar karakterin adı? Ben daha onu turnuvasını yapmadım arkadaşlar. Daha bende yok. Aksesuar da yok ya. Dondurma aksesuarı. Ana hesapta vardı. Bunda yok. Aha, öldürdüm arkadaşlar. Dördüncü olduk. Güzel. Güzel. Arkadaşlar hiçbir değişiklik yok. Sadece görünüşü farklı, tamam. Şöyle özelliklerine bir bakalım. Hiçbir değişiklik yok arkadaşlar. Arkadaşlar bu videoda da klasik Dynamike'ı aldık. Video kısa oldu. Yapacak bir şey de yok. Oynadık karakteri. Sadece görünüşü farklı. Atışları falan aynı. Zaten bedava şey. Yani niye atışları falan farklı olsun ki? Beleşe veriyor zaten.
Arkadaşlar, bu videomuzun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.